Evet. Adınız neydi? Adınızı söyler misiniz?
Ιωακήμ.
İvakim.
İvakim. Peki nereden geldiniz? Hamidiye'den mi geldiniz?
Hamidiye'de.
Hamidiye.
Hamidiye'de doğdum ben.
Κούψε το στόμα σου.
Hamidiye'de doğdunuz.
1918'de.
1918'de Hamidiye'de doğdunuz.
45-85 yaşındayım.
Κούψε το στόμα σου.
Ha, tamam. Peki sizin lakaba orada ne derlerdi Hamidiye'de? Siz hangi sülaleden geliyorsunuz?
Biz Yenice'de.
Yenice'de oturuyordunuz. Kimler derlerdi size?
Γαβριλίδης.
Bizler de Gavriloğlu.
Gavriloğlu derlerdi.
Hı.
Ha.
Babam sobacıydı.
Soba yapardı.
Soba yapardı.
Peki
Limon. Hamidiye'nin ismini, köyün ismini neden Hamidiye dediler biliyor musun?
ne der?
Neden?
Sultan Hamid vardı bir zaman.
Evet.
Limon o oralıydı. Hamidiye'den.
Evet.
Öldü. Köyün adını koydular Hamidiye.
Sultan Hamid ölünce.
Ha.
Ha, tamam, tamam.
Sen biliyor muydun bunu?
Biliyordum, duydum ben.
Hı.
Duydum ben. Peki o zamandan Hamidiye'den neler aklınıza geliyor?
Otur, otur.
Neler hatırlıyorsunuz?
Nasıl
Λεμονάδα.
Buyur.
Neler hatırlıyorsunuz Hamidiye'den?
Nereye?
Aklınızda bir şeyler kaldı mı? Nasıldı Hamidiye o vakit sizin?
Aa, o zaman iyiydi.
İyiydi. Ahali nasıldı? Adamlar nasıldı?
Oho adamlar.
Βασίλης
Keyif oynamak, def çalmak. Ben def çalardım.
Öyle keyif mi yapardınız?
Keyif yapardık.
Ha, kimleri hatırlıyorsun? Kimler vardı o vakitten?
O zamanları adamları var.
Müslümanlardan, o Hristiyanlardan, o zamanın adamlarından kimleri hatırlıyorsun?
Şimdi kimse yoktur.
O isimleri ne? Mesela hatırladığın adamların adı ne?
Adamların adı.
Yani Müslümanlardan kimi hatırlıyorsun? Ondan sonra Hristiyanlardan kim vardı? Böyle hiç çocukluğunda neler yaşadın? Biraz anlat bize.
Esas kardeşim yaşadı. Türklerle beraber. Gelir oynardı onlar da.
Oynardı.
Hı.
Ne oynardı?
Def çalarlardı.
Def çalarlardı.
Karşılama.
Karşılama yaparlardı. Ha. Karşılama halay mı oluyor? Horon mu?
Yok, iki karşı, karşı karşıya.
Ha, karşı karşıya oynuyor.
Hı.
İki kişi karşı karşıya.
Onun için
Oran başka.
Ha, onun için karşılama diyorlar.
karşılama diyorlar.
Karşılama, karşı.
İki kişi, iki kişi.
Ha. Anlatın, nasıl olurdu? Düğünleri biraz anlatın. Nasıl?
Dedi,
Düğünler her günün bir şeyi vardı. Bir nasıl diyeyim, ένα έθιμο, πώς να το πούμε το έθιμο.
έθιμο, φίλμε, ατάτε.
Adet, adet.
Her günün bir adeti vardı.
Evet.
Bir gün kına yakarlardı, bir gün cumartesi akşam.
Πώς θα, να μας πει η θεία, πώς θα ντύσουν το γαμπρό, πώς θα τον...
Ne?
Türkçe geri kadar.
Ne? Λοιπόν, cumartesi akşam filcan oynarlardı.
Evet.
4-5 kişi bu yana, 4-5 kişi oradan Biri giderdi içeriye, 6 filcan vardı, 6 tane.
Evet, evet.
Filcanın birine bir şey koydu, yüzük koydu.
Yüzük koyardı. Yüzüğü koyardı. Evet.
Onu getireni onu saklarlardı. Bakmasın da görürlerdi. Bakmasın nerede filcan. Şöyle atarlar, bulurlarsa iyi. Bulmazlarsa bunlar başlıyordu bir türkü onlar için. Sonra bulunca onlar bunlar için. Böyle gidiyordu. Sen deşinci güveyi nasıl şey diyordunuz, nasıl...
Evet.
Πώς δηλαδή το γαμπρό, πες Ναι, ποια μέρα, μίλα, σε
Ve
Ναι, πώς.
γράφει τώρα, σε παίρνει.
şey gelirdi, Kureyas gelirdi, berber,
Θα το...
Berber.
Evet, berber gelirdi.
tıraş ederdi, türkü çağırırlardı, Türkçeden, hep.
Tıraş ederdi. Hep Türkçe söylüyor.
Türkçeden, Rumca bilmezdik o an.
Türkçeden.
Ha,
Türkçeden.
Ne? Κατάλαβες?
Gelin almaya gidince adamın gidecekler, gelin alacaklar evde. Def çalarlardı.
def çalardı.
Ders çalar.
Atlarını tepe tepe geldiler. Geldiler de bizim konağa kondular. Anasının kızını elinden aldılar. Türkü çalarlardı böyle.
Öyle bu türküsü bu muydu? <laughs>
Ne?
Evet.
Atlarını depe depe geldiler aman. Geldiler de havlumuza girdiler.
Anamın elinden
Kızımızı elimizden aldılar aman.
<laughs> Bravo.
Öyleydi.
<laughs> Çok iyi.
Anladım.
İyi. Bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi.
İyiydi, iyi.
Unuttum.
Bu da iyi.
Çok iyi.
başlarlardı orada ağlamaya.
Ağlıyor. Gelin ağlıyor.
Gelin gelirken.
Şimdi gelin ağlıyor.
Gelin ağlar, anası ağlar. Ben gelin olurken anam bayıldı düştü.
Anası ağlar. Bayıldı düştü. Of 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 of.
Bayıldı düştü. 4 tane öksüzüdük.
Ha, dört öksüz.
Öksüzdük. Kız kardeşim evlendi, ondan aldırmadı. Ama ben evlenince düştü.
Evet.
Biz geldik 1924'te buraya Türkiye'de.
24'e geldiniz.
24'te. Ben 6 yaşındaydım.
Ha. 6 yaşındaydın. Çocuktun daha. Ha.
Çocuğuydum ama hepsini biliyorum.
Çocuk hala aklı yetiyor.
Aklı yetiyor.
Hepsini biliyor.
Ha.
Hepsini biliyor.
Peki siz bir Hamidiye'de nerede oturuyordunuz? Yenice'de.
Yok. Köy içinde. İki bu yana agora. Çarşıda, çarşıda.
Çarşıda, çarşıda,
Çarşıda oturuyorsunuz.
Çarşıda.
çarşıda.
Ha.
Çarşıda.
Bizim evimiz şimdi yıkmışlar.
Yıkmışlar.
İki ciro yapmışlar.
Ha, tamam. Peki orada bir ırmak vardı, ırmak.
Irmak bizim evin içinden geçerdi.
Duruyor mu Irmak?
Ha, dur. Şimdi niye ondan sonra kesip ağlarım diye.
Και μετά, ναι.
Olur.
Evet, aşık oyunu diyorduk değil mi? Aşığı biraz anlattım. Nasıl oynardınız aşık oyununu?
Sıraya dizerdik 3-4 tane, 5 tane. Öyle kaç kişi böyle atardık elimizle. Ama doktor bir siz vurursan düşerse alırdın.
Vurursan, düşmezse,
Bu bir şey. Bir.
düşmezse almam.
Evet.
Τσελίκ τσομάκ παίζετε.
Ne diyor?
Çelik çomak oyna.
Çelik çomak oynar mıydınız?
Çelik çomak.
Eh.
<laughs>
Top oynardık.
Top oynardınız. Nasıl oynardınız?
Damlarda.
Damlarda. Nasıl bir top bu?
Bizim memlekette evlerimizin üstü toprağıydı.
Topraktı.
Kiremit yoktu.
Evet.
Νταμ.
Dam.
Peki. Şimdi Gesi Bağları'ndan söyleyecek misiniz bize Gesi Bağları'ndan?
Birkaç duvar böyle.
Hadi bakalım.
Ah bir güzel çağırırdı.
Ah ah ah.
Şimdi σάρι.
Çok güzel sesim vardı ama kayboldu.
He?
Και τώρα
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Gesi bağlarını dolanıyorum, yitirdim yarimi, anam aranıyorum.
Ses yok.
Ses yok. Geçiden çıktım da yolum ayrıldı. Bindim arabaya, başım çevrildi. Sırma saçım sol yanıma devrildi. Anladın mı?
<laughs> Anladım, anladım. Peki buradan şimdi bizi Kayseri'de izleyecekler, seyredecekler televizyonda. Kayseri'nin televizyonda. Şimdi Kayseri'nin adamlarına, Kayseri'de yaşayan insanlara bir selam yollayacak mısınız?
Elbet, elbet.
<laughs>
Bütün millete, Kayseri'nin periferiyasına, Gesi bağlarına, İşkebi, İskobi,
İskobiye,
και εσύ.
ondan Karacören,
Karacören'e.
Karacören'e.
şu böyle, ha. Güven Burak'ın babası.
Α, γυρνάς.
Hamidiye'de babası anası da Karacören'de.
Anası karıcığın.
Evet, evet,
Ανά.
Anam.
Η Οσμανία ήταν καρατζωρενιού.
evet.
Yar severken, anladın mı?
Atma beni anam, atma dağlar ardına.
Bizim
Εσύ, θεία, μπορείς να πεις ένα.
Atma beni anam, atma.
boşuna biz kadar buradaki.
Beni dağlar ardına.
Kesip alanın ardına kimse yanmaz, yanar anam derdime. Yangını 40 yaşında oğlan kaybetti.
Asmayı budadım diyor, yemedim üzüm, kaynattım bekmezi, gelirim güzün.
Gelirim yüzünde.
Çok türküler biliyorduk hala.
Evet,
Biliyordum ama unuttum hem. Dilim de dönmüyor şimdi.
Güzel türküler çağırıyorlar.
evet,
Açıyoruz, geliyor, açıyor, Türkiye tutuyorum ben.
Her το meratarlar
Türkiye çok meraklıyım.
evet.
Barış gibi.
Bu güven efendim, önce
Her cuma.
Cuma günü.
bu aldı Türkiye'yi. Anladın mı? Sonra bana dedi,
Hangisi bu?
Şimdi siz Türkiye'yi seyrediyor musunuz buradan?
Var, var, var.
Kunde.
Bir bakalım mı şöyle Türkiye'ye, bir açalım mı televizyonu?
Ya he, ıcık bir şey, ıcık bir şey.
Biz burayı açmıyor, Türkiye.
Künde Türkiye'yi seyrediyorsun.
Kunde.
Künde.
Icık bir şey diyeyim de sonra.
Hadi.
Bizim Türklerle bir şeyimiz yok. İyi bilsinler. Çok severik. Oraya biz gelecek bir gün. Gelecek, orada oynayacak, yiyecek, içecek, her şeyi yapacak.
Gelin, gelin. Tamam.
Şimdi
Açalım bir bakalım.
Dur, dur.
açın
Bakalım neler varmış.
Biz Yunanistan açmazız, hep Türkiye.
Hep Türkiye seyrediyor.
Bir
<laughs>
Orada doğduk, orada büyüdük.
her cuma bir güzel delanı türkü çalır.
Ha.
Adı neydi? Adı ne? Adı ne?
Aa,
Adını bilmiyor.
Yok biliyorum da.
anladım.
Nasıl yazarsa türkü işi.
Şeytan Mustafa vardı, Mustafa kayboldu.
Orhan mı adı?
Evet.
Mustafa kayboldu, nereye gitti o?
Evet.
Bilmiyorum. <laughs> Şimdi siz daha iyi biliyorsunuz. Ben pek bilmiyorum ama türküleri çok seviyorsunuz. Hep türkü dinliyorsunuz gibi geliyor.
Oo, türküler.
Orada doğduk, orada büyüdük yavrum.
<laughs> Evet.
Vatanımız orada bizim.
Evet. O ATV.
Ne?
Lisanlarını anlayamıyorum.
Bura Türkiye'sinde.
Şimdi bunu mu anlayamıyorsunuz?
Yok.
Anlayamıyor. Konuştukları anlaşılmıyor.
TRT 1 var. TV. Yunanistan'da sadece Türk kanallarını izliyor Gavriloğlu ailesi ve bu yaşlı ailenin meftun olduğu tek şey ise türkülerimiz.
Anlayamıyor. Konuştukları anlaşılmıyor.
STV var.
Türkülerini biliyor, iyi anlıyor.
Evet. Evet. GAP.
TRT Kap.
TRT GAP. Burada da türkü olur.
Olur, olur.
Burada da türkü olur.
Var, var.
Burada da türkü olur. Yine Kanal D.
Ha.
Ay baba ay.
TRT 2.
TRT 2.
Sesi yok galiba TRT 2'nin. TRT 1 var burada.
Yetiyor parası da.
Evet.
Kaybettim seni, evladımı gördüm seni.
Aa, Allah razı olsun.
40 yaşında kaybettim.
Of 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 of.
İki tane öksüzleri var. İki tane öksüz.
Şimdi iki öksüzü var. Allah rahmet eylesin.
20 sene oldu.
Evet.
1918 Mart'ın 13'ünde gitti bu dünyadan.
Allah rahmet eylesin.
Bizim sizden uzak bir diş ağrısıyla gitti.
Diş ağrısıyla gitti. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Bir tanesi ama kötü hastalığıydı.
Karşıyla tuttu.
Evet.
Sorma. Aklımı kaybettim.
Karakol.
Evet.
Aklımı kaybettim ben.
Anlıyorum. Bu tesbih nereden?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan aldın.
Yeğenim getirdi.
Yeğenin getirdi. Ha, tamam.
Bahşiş bana.
Aa, bahşiş hediye getirdi.
Hı hı.
Hediye.
Oo.
Bu dedi daima.
Dayıma dedi. Ne güzel tesbih ama. Elinizden de bırakmıyorsunuz tesbihi.
Bununla günüm geçiyor.
<laughs> Bundan geçiyor günü. <laughs>
Tamam bir sene oldu Encefalika'ya baka. Burada bir yere gitmedim. Güven bilir. Burada bundan eğleniyorum ben. Şeyler arası bu.
Şu telefonu
Evet.
ben televizyondan yazdım.
Evet.
Televizyondan. Sonra gittim OT'ye. OT'ye nasıl dersiniz? Doğu deposuna.
Δεν ξέρω πώς το λένε.
Telefon alırlar,
Telefon.
Tamam.
oraya gittim.
Evet.
Dedi ki şunu da koyacağım öne.
Evet.
009.
Evet.
Sonra alacağım dedi. Orhan'la konuşacağım.
Konuştunuz mu peki?
Yok almadım. Şimdi oldu bu.
Ha, şimdi Orhan Akalmaz'ı arayacaksınız.
Alacak.
Arayacağız.
Evet.
Bulursak eğer bulabilirsek.
Peki hangi türküyü isteyeceksiniz ondan?
Kesi bağlarında aranıyorum.
<laughs>
Yitirdim yarimi.
Sen bulabilin bu olan orada.
<laughs> Nerede bulacak? Nerede bulacak?
Telefonu, telefon.
Nerede duruyor abi?
Şimdi siz ona ulaşmak mı istiyorsunuz?
He.
Ona Gesi bağlarını mı söyletmek istiyorsunuz?
He, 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 he.
Gesi bağlarını bir de giden gelmiyor.
Onu nasıl da giden gelmiyor?
Giden gelmiyor.
Bir türkü var.
Hangisi o?
Kara bulut.
Giden gelmiyor. Acap ne uçundur?
Havada kara bulut.
Havada kala bulut ilkin.
Sonra diyor, giden gelmiyor. Varın bakın çantasında nesi var. Bir
Bir kirli fesi var, bir
Ha tamam.
çift çorabına bir de kirli fersi var diyor.
çift çorabına.
Ha şey tamam. Burası Muş'tur. Yolu yokuştur.
Burası yokuştur. Ha, ha,
Ha bravo.
Giden gelmiyor.
ha.
Acep ne iştir?
Acep ne iştir?
Yok, istiyorum bu türküyü çağırsınlar.
Ha, ha.
Buraya oturur yaya, o çağırır, bu da ağlar burada.
Evet. O Türkiye mi ağlıyor?
Hı.
Ha.
Şimdi Burhan çağıracak bu Türk.
Otur, otur, otur.
Otur.
Şimdi ben bu türküyü söyleyeyim Orhan'dan önce de. <laughs> Orhan da söyleyecek, ona emin ol. Havada bulut yok, bu ne dumandır.
Bu ne duman duman.
Mahallede ölüm yok, bu ne figandır.
Şöyle
Şu Yemen elleri
<laughs> Yavrum vay.
ne de yamandır. Ano Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep
Acaba.
Nedendir?
Vay yavrum, vay yavrum.
nedendir. Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep nedendir.
Yeter. Bu kadar.
Çok iyi.
Sağ ol, sağ ol.
Çok iyi.
Sağ ol. Çağırsınlar günde istiyorum.
Bu türküyü mü istiyorsun?
Bu türküyü. Bu türküyü. Bu türkü canım bu türkü.
Cular dağdan odun indirir, yörük suları
Çağırıyorlar burada.
Konuşma.
değirmeni döndürür. Kız oğlanın su saçlın kandırır. Hayıflar zulümlar şah medenlim ey.
Yavaş olun.
Hayıflar zulümlar şah medenlim hey. Şah medenlim hey, hey, şah medenlim hey. Bu yıl burada kışlar yiğit efendim hey. Bu yıl burada kışlar yiğit efendim hey.
Sağ ol, sağ ol.